Bu hafta Multiplayer olarak getirdiği yeniliklerle oyun sektörünün geleceğine yön veren yenilikçi oyunları sıraladık. 10 numara Tomb Raider. Tomb Raider serisinin oyun dünyasında sembol haline gelen ana karakteri Lara Croft, erkek ana karakterlerin ağırlıklı olduğu oyunlar arasından sıyrılarak büyük beğeni kazanmıştı. İki boyutlu platform oyunlarına yeni bir boyut kazandırarak onları 3 boyuta çıkartan ve kazandığı bu başarıyla kadın karakterlerin de en az erkekler kadar etkili olabileceğini gösteren Tomb Raider listemizin 10. sırasında yer alıyor. 9 numara Minecraft. Son yılların en popüler oyunlarından olan Minecraft, kendine has mütevazı yapısıyla oyunların sadece grafikten ibaret olmadığını tekrar kanıtlayan oldukça değerli bir oyundur. Hayal gücünüzden başka sizi sınırlayan hiçbir şeyin olmadığı bu bağımsız oyun, dijital çağın gerçek Lego oyunu olarak milyon dolarlara ihtiyaç duymadan ne kadar başarılı oyunlar yapılabileceğinin en büyük göstergesi oldu. Dev bir marka haline gelerek sayısız platforma sıçrayan ve yeni bir çağ açarak adeta kendi türünü yaratan Minecraft'ı listemizin 9. sırasına yerleştiriyoruz. 8 numara Fallout. Nükleer savaş sonrası bir dünyada geçen bu RPG şaheseri piyasaya sürüldüğü ilk zamanlarda oyun dünyasının altını üstüne getirmişti. Sunduğu sayısız seçenek özgürlüğüyle tamamen oyuncunun tanımladığı bir dünya yaratan Fallout, neredeyse her özelliğiyle ayrı bir yenilik getirmişti. Gerçekçi dünyası ve seçimleri sivri göndermelerle dolu başarılı hikayesiyle yarattığı özgün atmosferi ve özgürce şekillendirdiğiniz açık uçlu yapısıyla rol yapma oyunu tanımını gerçekten hak eden Fallout, modern RPG oyunları için önemli bir altyapı oluşturmuştu.
Is waiting for you will prove untrue. Then what will you do? Maybe You'll sit and sigh, wishing that I were near. Then maybe, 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 maybe.
7 numara Max Payne. Bullet Time özelliğiyle oyunculara görsel olarak fantastik bir deneyim yaşatan Max Payne için Matrix'in sinemada yarattığı etkinin oyun dünyasındaki karşılığı diyebiliriz. Artistik ağır çekim efektleriyle yeni bir çağ başlatan oyun, çizgi roman stilinde anlatılan etkileyici hikayesinin de desteğiyle birbirinin kopyası olan third person shooter oyunlarına yeni bir soluk getirmiş ve hala kafasından Matrix'in etkilerini atamayan nesil için vazgeçilmez hale gelmişti. 6 numara Dune 2. Kaynak toplama sistemi, görevlerin seçildiği dünya haritası, üs ve birim yapımı gibi özellikleriyle gerçek zamanlı strateji oyunları için önemli bir zemin hazırlayan oyunun arayüzü, kendisinden sonra gelenler için temel bir şablon oluşturmuştu. Gerçek zamanlı strateji oyunlarının babası sayılan Dune 2 listemizin 6. sırasında yer alıyor. 5 numara GTA 3. Oyun daha önce hiç görmediğimiz büyüklükte geçen açık dünya oynanışıyla tam anlamıyla bir devrim yaratmıştı. Liberty City'nin özgür dünyası, keşfetmeye açık sayısız yer içerisinde yapılabilecek tonla şey barındırıyordu. GTA 3 oyunculara benzersiz bir deneyim yaşatarak açık dünyanın ne demek olduğunu tam anlamıyla hissettiren ilk oyun olmuştu. 4 numara Super Mario 64. Mario ilk oyunlarının yakaladığı başarıyla kendisinden sonra gelecek iki boyutlu platform oyunları için belirli bir standart oluşturmuştu. Mario daha sonra Nintendo 64 ile özdeşleşen Super Mario 64 ile aynı standardı 3 boyutlu platform oyunlarına da taşımıştı. Analog kullanımı, kamera kontrolü ve bölüm tasarımlarıyla 3 boyut içerisinde bu tarz bir oyunun neler yapabileceğini gösteren Super Mario 64, türün geleceği adına önemli bir yol belirlemişti. 3 numara Metal Gear Solid. Metal Gear Solid sinematik yapısı, unutulmaz karakterleri ve hayat hakkında derin sorular soran hikayesiyle tüketim odaklı kahramanlık hikayelerinden sıyrılarak büyük beğeni toplamış ve gizlilik temalı aksiyon oyunlarının önünü açmıştı. Oyun endüstrisini bir adım öteye taşıyan Hideo Kojima yapımı bu efsane oyunu listemizin 3. sırasına yerleştiriyoruz.
2 numara Half Life. Half Life kendisinden önceki oyunların aksine cutscene barındırmayan kurgusuyla hiç ara vermeden oyuncuyu hikayenin içinde tutuyordu. Oyunda gerçekleşen her şeyi kesintisiz bir akışla tecrübe ettiğiniz Half-Life, first person shooter türünün önüne geleni vurmaktan ibaret olmadığını ve bir hikaye de barındırabileceğini kanıtlamıştı. Hikayesi, kurgusu, grafik motoru ve tasarımıyla first person shooter türüne büyük aşama atlatan, ayrıca etkilediği sayısız oyun dışında Counter-Strike ve Portal gibi dünyanın en popüler yapımlarının da doğmasını sağlayan Half-Life'ı listemizin ikinci sırasına yerleştiriyoruz. Ve 1 numara Doom. Kendisinden önce gelen Wolfenstein 3D'yi alıp bambaşka bir seviyeye çıkartarak first person shooter türünün asıl kimliğine kavuşmasını sağlayan Doom, dönemine göre inanılmaz olan ses ve grafik kalitesiyle oyun dünyasına bomba gibi bir giriş yapmıştı. First person shooter'lar dışında genel anlamda oyun dünyasına yön veren ve insanların daha iyi grafik kartları ve bilgisayarlar almasına neden olarak oyunların PC endüstrisinde çok önemli bir yeri olduğunu kanıtlayan Doom, sadece oyunları değil tüm dünyayı değiştirmesi nedeniyle listemizin birinci sırasında yer alıyor. Bu hafta Multiplayer olarak getirdiği yeniliklerle oyun dünyasına damgasını vuran oyunları sıraladık. Elbette daha bu listeye sığdıramadığımız birçok yenilikçi oyun var. Oyunlara kazandırdıklarıyla çıtayı oldukça üst seviyelere çıkaran Halo, Tetris, Pong, Legend of Zelda, World of Warcraft, Space Invaders, Resident Evil, Silent Hill, Baldur's Gate, Thief ve Deus Ex gibi oyunlara da saygılarımızı sunuyor. Bu haftaki Top 10 bölümümüzün sonuna geliyoruz. Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.